Dershanede çalışıyordum, şimdi çalışıyorum.
Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, biz burada bugün e, bir davanın, bir gönlün, e, fedakarlığın ve duruşun e, davasındayız ve bu nedenlerle sizin desteğiniz her şekilde bize kıymetlidir. Ben bugün buraya toplanmamızın amacı hem birbirimizi tanıyalım, yeni yönetimle, yeni ekibimizle, hem de bir dayanışma, kadın dayanışması, çocuk dayanışması olsun. Bildiğiniz gibi KAÇEP, Kadın, Aile, Çocuk, Engelliler Politika Başkanlığı olarak geçmektedir. Ve bu nedenden dolayı bundan önceki çalışmalarımız ve bundan sonraki çalışmalarımız eski başkanlarımız, KAÇEP başkanlarımız, belediye başkanımız Eşe Ürküş Hanım sayesinde de son hızla da devam edecektir. Ben çok kısa tutacağım. Öncelikle e, eski dönem e, KAÇEP, e, Milliyetçi Hareket Partisi KAÇEP Başkanı Serpil Ayaz Hanımefendi'ye şöyle bir e, plaket takdiminde bulunmak istiyorum. Bugüne kadar hem yönetime hem de kendinin yapmış olduğu çalışmalardan dolayı ben kendisine ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, KAÇEP'in ben tekrar açılımıyla başlayacağım. Kadın, Aile, Çocuk, Engelliler Politika Başkanlığı olacak. Geçen dönem yapmış olduğumuz çalışmalar, faaliyetlerimizde birçok kadınımıza, birçok çocuğumuza, engellimize e, dokunduk. Bu e, yeni dönemde ise ilçe başkanlarımla beraber öncelikle ilçe gezileri gerçekleştiriyoruz. Bu ilçe gezilerinde özellikle engelli çocuklarımızın ihtiyaçlarına yönelik e, ne yapabiliriz? Politikamızda geçen tüm e, ayrıntılarla beraber nasıl dokunabiliriz? Bu faaliyette başladık. Şu an e, Otlukbeli e, ilçe gezimizi yaptık, Kemaliye ilçe gezimizi yaptık. E, sırayla Tercan, Çayırlı ve tüm ilçelerimizle beraber de bu programları düzenleyeceğiz. Aynı zamanda e, mahalle muhtarlarımızla beraber yapılan gezilerde yine çocuklarımızın ihtiyaçları, ailelerimizin ihtiyaçlarına dair e, tespitler gerçekleştiriyoruz. Kadınlarımıza yönelik e, sempozyumlar düzenleyeceğiz. Özellikle kadın e, bir evin direğidir derim ben. Kadın bir toplumun aslında yapı taşıdır hep diyorum. Aile ama kadın bunun yapı taşıdır. Kadınlarımıza yönelik e, güzel bir sempozyumlar, programlar olacak. E, şöyle projelerimiz var. Projelerimiz zaten olduğu sürece de biz e, sizlere de daha öncesinden bildiriyoruz. Yapıldığı zaman da bildirim veriyoruz. Yine e, Turuderin Rehabilitasyon Merkezimiz var. En kısa zamanda orada engelliler çocuklarımıza, özel çocuklarımıza ben diyeyim. Onlarla da çok güzel bir program gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Kirpiğin kaşına da değdiği zaman, kirpiğin kaşına da değdiği zaman, bekletme sevdiğim de vur beni beni, bekletme sevdiğim de vur beni beni.